Meditasyona başlaman için tek yapman gereken karar vermen. Daha önce de söylediğim gibi meditasyona başlayabilmen için aromaterapi yağlarına, mumlara, tütsülere, belirli bir ışığa, belirli bir ortama ihtiyacın yok. Meditasyona başlaman için tek yapman gereken bir amacının olması ve karar vermen. Bugün sizlerle Deniz Akademi kanalında meditasyona nasıl başlayabilirim ve hangi meditasyon tekniklerini hem yaşamıma hem de iş hayatıma nasıl adapte edebilirim, bu konularla ilgili sohbet edeceğiz. Merhaba, ben Esin Aksoy. Son on üç yıldır profesyonel olarak N L P, koçluk, mindfulness, nefes ve meditasyon konularında danışmanlık ve eğitmenlik yapıyorum. Daha önce Deniz Akademi kanalında meditasyonla ilgili temel bilgileri paylaşmıştık. İstersen o videoya buradan ulaşabilirsin. Öncelikle bu yedi adet meditasyon tekniği öncesinde mutlaka nefesine odaklanman, birkaç dakika boyunca diyafram nefesi kullanman bizler için çok önemli. Çünkü daha önceki videoda da söylediğimiz gibi mutlaka nefesimize odaklanmalıyız. Diyafram nefesi kullanmalıyız ki zihnimizi boşaltalım, masanın üstünü boşaltalım ki orada küçük boşluklar yaratalım. Diyaframımızı bu şekilde kullanabiliriz. Burundan nefes alıyoruz, ağızdan veriyoruz ya da burundan veriyoruz. Ama mutlaka diyafram kasımızı aktive edecek bir şekilde birkaç dakika boyunca sadece nefesimize odaklanmalı ve zihnimizi dinginleştirmeliyiz. Şimdi ilk meditasyon tekniğimiz konsantrasyon meditasyon tekniği. Bunda ne yapıyoruz? Bunda yaklaşık on dakika, on beş dakika, yirmi dakika boyunca tek bir şeye odaklanıyoruz. Bu bir kelime olabilir, bir hece olabilir, çok, e, cevabını aradığımız derin bir soru olabilir ya da bir nesne olabilir. Bunu ya gözlerimiz kapalı bir biçimde ya da gözlerimiz açık bir biçimde sadece tek bir nesneye odaklanarak ya da tek bir sözcüğe odaklanarak yirmi dakika boyunca sadece bu odak noktasında kalıyoruz. Bu bir mantra da olabilir. Mantra ne demektir? Sanskritçe'de bir hece ya da cümle demektir. Mantra olarak ben neler kullanıyorum? Mesela Om, evrenin birliği, sadece Om. Çünkü kelimelerin de enerjisi vardır. İki, bilinç ayrışması yöntemi. Ben bilinç ayrışması yöntemini gün içerisinde önemli diyaloglara gireceğim zaman özellikle çok kullanıyorum. Nasıl yapıyorum? Öncelikle bir, e, sohbet esnasında kendinizi düşünün. Bilinç ayrışması demek ne demek? Buradan bir küçük Esin çıkarıyorum. Esin dışarıdan Esin'i, davranışlarını, hareketlerini gözlemlemeye başlıyor. Ve aynı zamanda burada oluşan küçük Esin içeriden senin duygularını ve düşüncelerini gözlemlemeye başlıyor.
Böylelikle o derin sohbet esnasında ya da duygu durumunuzu değiştirecek olaylar olduğu zaman ve otomatikman kendinizi gözlemlemeye başladığınız zaman bilinci ayrıştırıp kendinizi gözlemlemeye başlıyorsunuz. Böylelikle daha başında da söylediğimiz gibi hayata ani tepkiler vermek değil, istediğimiz tepkileri vermeye başlıyoruz. üç. Transandantal meditasyon tekniği. Ben bu tekniği gündelik yaşamımda da çok kullanırım. Özellikle sabahları çok kullanırım. E, transandantal meditasyon yöntemi tamamıyla içe dalış yöntemidir. Öncelikle size, size özel bir kelime verilir. Biz şu anda e, benim kelimemi ben söyleyemeyeceğim için Satnam kelimesini, Santram e, mantrasını düşünelim. Bizim için bir anlamı yok, değil mi şu anda? O yüzden ben Satnam'a ne yapıyorum? Gözlerimi kapatıp aynı böyle oturur pozisyonda, yatar pozisyonda değil, bağdaş kurar pozisyonda değil. Tamamıyla oturur pozisyonda sadece Satnam'ı düşünüp sadece Satnam'a odaklanıyorum. Ve sadece yirmi dakika boyunca telefonumu kurup yirmi dakika boyunca sadece Satnam, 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 içimden bunu söylüyorum. Bu ne çok hızlı ne çok yavaş, olabildiğince akışta olarak olmalı. Transandantal meditasyon tekniğini araştırdığınızda göreceksiniz ki zaten birçok başarılı oyuncu, iş adamı transandantal meditasyon tekniğini günlük yaşamında kullanıyor. dört. Fark etme meditasyonu. Fark etme meditasyonunu en çok sen stresli zamanlarında kullanabilirsin. Böylelikle stresli zamanlarından kaçmak değil, o anki duygu ve düşüncelerini fark etmek, o anki duygularını tanımak, karşı tarafın sende hissettirdiği duyguları tanımak üzerine burada yoğunlaşabilirsin. Bir olay yaşadığın zaman, bir durum içerisinde olduğun zaman bir an için sessizliğe geçip o an senin içinden geçen duygulara odaklanabilirsin. Böylelikle duygularını tanımlamaya başladığın zaman da ve o duyguların farkındalığı sende olmaya başladığı zaman zaten yine duygularını ve düşüncelerini yönetiyor konumunda olursun. Şimdi biraz daha benim de sevdiğim daha eğlenceli meditasyon tekniklerine geçelim. beş. Yürümeli meditasyon tekniği. Bu benim gün içerisinde mutlaka ve mutlaka minimum yirmi dakika, maksimum bir saat olarak yaptığım bir meditasyon tekniği. Ama yürümeli meditasyonda özellikle senden ricam yürürken yanına arkadaş almaman, yürürken yanında telefonunda bir arkadaşınla konuşmaman. Sadece kulaklıklarını tak ve yürürken sevdiğin müzikleri çal, sevdiğin playlisti çal ve sadece düşünce ve duygularını gözlemle. Ve onun dışında sadece hayatı gözlemlemeye odaklan. altı. Giderek eğlenmeye başlıyoruz. Aslında dans etme ve diğer aktif meditasyonlar. Dans ederken, yelken yaparken, bulaşık yıkarken, çocuğunla ilgilenirken, mandala ile uğraşırken, ata binerken, sevdiğin, tutku duyduğun herhangi bir hobinle uğraştığını düşün. O anda başka hiçbir şey düşünmüyorsun.
O anda başka hiçbir şey düşünmediğinde, bütün tutkunla bağlandığın zaman işte o senin aslında aktif meditasyonun. Çoğu insan ben meditasyon yapmıyorum der ama ben çevremdeki insanlara baktığım zaman özellikle başarılı olanlara hayatlarında hobilerine çok ciddi zaman ayırdıklarını ve o hobilerini yaparken kesinlikle telefonlarını yanına almadıklarını ve tamamıyla o ana odaklandıklarını görüyorum. İşte onlar da aktif meditasyon yaparken ve sen de aktif meditasyon yaparken o an yaptığın ne ise onun dışında hiçbir şey düşünmeyeceksin. yedi. Zihinde canlandırma meditasyonu. Benim en sevdiğim ve mümkün olduğunca vakit buldukça yapmayı sevdiğim bir meditasyon. Zihinde canlandırma tekniğinde yaratmak istediğin her ne ise. Çünkü beyin gerçekle hayali ayırt edemiyor. Ama nasıl ayırt edemiyor? Sürekli zihnimizde aslında senaryolar oluşuyor. Şu şöyle olsaydı, bu böyle olsaydı. Varsayımlardan öte sen zihninde ne canlandırmak istiyorsan, hayatında ne yaratmak istiyorsan o anın içine girmek. Nefesinle dinginleştikten ve durgunlaştıktan sonra tek yapman gereken gözlerin kapalı ya da açık olabilir ama başlangıçta ben her zaman tüm meditasyonlarda, tüm meditasyon tekniklerinde gözlerinin kapalı olmasını tercih ederim. Ama daha sonra gözlerin açık, aynı benim sana baktığım gibi bu şekilde de gözlerinde canlandırıyor olabilirsin. Gözlerin kapalı bir halde başladığımızı varsayalım. O anın içine girdikten sonra dışarıdan kendine bakmıyorsun. Bu meditasyon tekniğinde en çok şaşırılan nokta budur. İnsanlar kendilerini dışarıdan görürler. Ama biz kendimizi ne yapacağız? İçeriden göreceğiz. Etrafında kimler var? Kıyafetleri nasıl? Etrafta nasıl bir müzik çalıyor? Ya da bir müzik çalıyor mu? Etrafta gürültü var mı? Hangi sesleri duyuyorsun? Kendine dışarıdan baktığında sen ne giyiyorsun? Ellerinde herhangi bir aksesuar var mı? Gördüğün şeyler ne? Ben şu anda örnek veriyorum, bu gözlerle içeriden bakarken kendi yüzümü nasıl göremiyorsam yüzüme bakmak için de mutlaka bir ayna bulmam gerekiyor o ortamda. Yani şu anda ben nasıl seninle konuşurken her şeyi görüyor, beş duyumla hissediyorsam zihinde canlandırma meditasyonunda da yaptığın zaman gözün kapalı ya da açık o anın içine tüm bu duygularla benim şu anda seninle konuştuğum gibi tüm bu duyguları hissettiğin anda ve özellikle yirmi bir günde bunu yaptıktan sonra mutlaka ve mutlaka yaşanması gereken mucizeleri sen kendin yaratıyorsun. Eğer bu videoyu da beğendiyseniz mutlaka Deniz Akademi kanalına abone olmayı unutma. Ve videoyu şimdi like et ve mutlaka yorumlar kısmına sorularını ve yorumlarını bizle paylaş ki biz de seninle beraber dönüşümünü izleyelim. Görüşmek üzere.